Ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock serisine başlıyoruz arkadaşlar. Biz bu adada birazcık oynamıştık. Bu arada arkadaşlar bu seride yanında Enes Enes olacak. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk Mustafa.
Arkadaşlar kanalımız daha yeni, daha ilk Minecraft videomuzu çekiyoruz. Dedim ee, Skyblock'la başlayayım buna.
Arkadaşlar bu arada kaçıncı videomuz bilmiyorum.
Yani arkadaşlar daha deminden beri yağmur yağıyor. O yüzden bütün her şeyi kıstım neredeyse. Şimdi onları tekrar açacağım arkadaşlar. Şu şekilde bu, şunları kapatmıştım.
Çok. Aa, Mustafa, çikolata ağacım var.
Hani?
Aslında şu en uzun olan şey dedim ya. Oradaki bu o çikolata farmı olduğunu unutmuştum. Daha yeni aklıma geldi. Bak.
İkili yap.
Üçlü mü?
Bir sürü yap işte. Koy şöyle şuraya. Şuraya da donat.
Bu kadar.
Şuraya bu kadar mı? Tamam.
Ha. Ben bir
Enes ben yavaş ben biraz biraz A D'yi genişletiyorum.
bu sen dikersin. Şey, sandığa koyayım dikersin sen.
Enes adamız iki levelmiş.
Evet. İyi değil mi?
İyi.
İki kat, iki kat yaptık da ondandır değil mi?
Ne?
İki kat yaptık ya.
Ne iki katı lan? Üç kat. Ya.
Birinci normal adayı saymıyorum değil mi? Ne oldu benim? Yok. Deneme bir iki üç. Ne oldu ha? Usta ağaçlar yapmış.
Enes sana verdiğim kazmayı aldın mı?
Kazma yok ki bende. Vermedi.
Getir. Gel vereyim. Gel vereyim. Gel şuraya Enes. Gel şuraya. Evet arkadaşlar bu arada adamız iki level. Bu bölümü bayağı bir kaç bölüm götüreceğiz Enes?
Yani başvuru götüreceğiz.
Kaç bölüm?
Bak bakayım çok.
Arkadaşlar hemen hemen beş like olsun, direkt yeni bölüm geliyor.
Bu arada Enes, sanırım benim karakter şekil görüyorsun. Enes. Enes. Enes bana fake mi atıyorsun? Alo Enes. Oğlum lan adamın sesi gitti. Bir bakayım bende mi internet? Arkadaşlar Enes Enes'e bir şey olmuş. Sanırım bu videoyu ben tek başıma devam edeceğim. Vur bana. Pap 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 pap. Her neyse arkadaşlar. O olmasın. O olmasın, sıkıntı değil. Hmm. Her neyse biz devam edelim böyle. Kendi aramızda. Bu arada ada baya bir güzel oldu. Ne diyor? Arkadaşlar bu arada bazılarınız bana yardım etmek istiyor. Onlar için gerçekten ya da soru sormak istiyor, bilmiyorum. Dur. Aa, arkadaşlar Enes sanırım bir sıkıntılı gelmiyor. Her neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. İz-, beğendiyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.